Merhaba hocam.
Merhaba.
Bildiğiniz yabancı diller var mı?
Bilmek kabul ediliyorsa eğer az İngilizce, Osmanlıca, Arapça, Farsça birazcık.
İngilizce dışında çok az Almanca bilgim var. Bunun dışında İtalyancayı öğrenmek çok istiyorum. Bana hem çok melodik geliyor hem de İtalya çok sevdiğim bir ülke.
Bildiğim dil İngilizce ama İspanyolca öğrenmek isterim gerçekten.
Şu anda Almanca bilmek isterdim. Oğlum Almanya'da yaşıyor. Gittiğim zaman çok daha rahat hissederdim kendimi. Gerçi İngilizce her yerde geçerli ama Almanca da bilmek isterdim konuşulanları anlayabilmek için orada.
Yabancı dil çok önemli. Artık günümüzde bu evrensel koşullarda yabancı dil bilmiyorsak, özellikle de İngilizce bilmiyorsak bir tarafımız eksik kalıyor.
İngilizce ve Fransızca.
Çok güzel. Peki başka öğrenmek istediğiniz bir dil var mı?
İspanyolca çok istiyorum.
Bildiğiniz bir yabancı dil var mı?
İngilizce ve Flemenkçe.
İngilizce.
İngilizce ve Almanca.
Bildiğiniz bir yabancı dil var mı?
Valla İngilizcenin dışında diğer dillerden de işte Fransızca, İspanyolca böyle az az birkaç cümle bilebiliyorum yani.
Buse, ikinci yabancı dilin ne?
İspanyolca.
Bize kendini tanıtabilir misin?
Hola, me llamo Buse, vivo en İstanbul.
İkinci yabancı dil olarak İspanyolca öğrenmek isterdim. Ne bileyim şeyi falan çok hoşuma gidiyor, aksanı falan.
Tarkan, ikinci yabancı dilin ne?
Almanca.
Peki bize bir şeyler söyleyebilir misin?
Tabii ki de. Ich bin Tarkan, ich bin 16 Jahre alt, ich wohne in Bostancı und aber meine Mutter heißt Cornelia.
İspanyolca bir atasözü okutsak bizim için okur musunuz?
Ama bir İngilizce hocası olarak da yani kötü duruma düşmek istemiyorum ama okuyacağım tabii ki. Cada dia un grano pan y aras un montón. Oldu mu?
Cuando natice tu haboras y todos al deraso sondere an biev. Interested sonrias y todos alredos noven.
Cuando naciste tú llorabas y todos alrededor sonrían, vive la vida de modo que cuando mueras tú sonrías todos alrededor lloren.
Peki Almanca biliyor musunuz?
Bir miktar Almanca da konuşabiliyorum.
Peki Almanca dışında öğrenmek istediğiniz bir dil olur muydu?
Fransızca öğrenmek isterdim.
Bizim için Fransızca bir cümle okur musunuz?
Tabii ki. Le monde entier fut il lique contre toi ne peut te faire le quart du mal que tu t'es fait à toi-même.
Le sage ne dit pas ce qu'il sait, le sot ne sait pas ce qu'il dit.
Tu dis ton secret à ton ami, mais ton ami a un ami aussi.
Bize seçtiğiniz bir tane cümleyi okuyabilir misiniz Almanca?
Okay, I will choose German. Okay. In der Liebe und im Krieg ist alles erlaubt. Auge um Auge, Zahn um Zahn.